Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah. Selamun minallahi aleykum ve tahiyyetun minni ileykum. Eyyühet tullabul kiram. Değerli arkadaşlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Muhammed Ali Sabuni'nin Safvetü Tefasir adlı tefsirinden Yasin Suresinin tefsirini yapıyorduk. Evet, 11. sayfanın başında Vela yungizun ayetinde kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. Evet, hatırlayacak olursanız Habibün Neccar, onun kıssasını ne yapıyorduk? Açıklıyorduk. Ve Habibün Neccar ne demişti? Ve la yungizun ey la yakdiruna ala ingazi min azabillah. Yani ey yani demek. Ve la yakdirune kadera yakdiru ala güç yetirmek. Ve la yakdirune ala güç yetiremezler. İngazi beni kurtarmaya, min azabillahi Allah'ın azabından beni kurtarmaya güç yetiremezler. Yani putlar beni Allah'ın azabından kurtarmaya güç yetiremezler demektir. Evet, diğer ayete geçiyoruz. İnni o halde izen lefi dalalim mubin, ben büyük açık seçik bir sapıklık içerisindeyim. Ey inni in abettu gayrallahi, yani şayet eğer ben Allah'tan başkasına ibadet edersem ve tehaztu esname el esname aliheten, putları ilah edinirsem lefi husranin zahirin celiyin, açık seçik bir hüsran içerisinde olurum. Ve baden nushi ve tezkiri, evet, baden nushi nasihattan sonra ve tezkiri hatırlatmadan, öğütten sonra e'lene ilan etti İslamehu, Habibün Neccar Müslüman olduğunu ne yaptı? İlan etti. Ve eşhera imanehu, imanını açıkça ne yaptı? Açıkladı. Eşhere imanehu, imanını açıkça ortaya koydu. Fekale ve şöyle dedi. İnni amentü bi rabbikum, ben sizin Rabbinize iman ettim. Fesme'un, beni dinleyin. Ey inni amentü bi rabbikum, sizin Rabbinize iman ettim.
Amene bi harfi ceriyle kullanılıyor biliyorsunuz. İnni amentü bi rabbikum, muhakkak ki ben sizin Rabbinize iman ettim. Ellezî, öyle Rab ki halakakum, sizi yarattı, sizi yaratan Rabbinize iman ettim. Fesme'u, dinleyiniz, kavli, sözümü dinleyiniz. Ve amelu bi nasihati, ve nasihatımla amel ediniz. Nasihatımdan faydalanınız. Galel müfessirune, müfessirler dediler ki, lemma gâle lehum zâlike, Habibün Neccar onlara böyle dediği zaman, kavmine böyle dediği zaman ve nasahahum, ve onlara nasihat ettiği zaman ve alene imanehu, imanını açıkça ilan ettiği zaman ne yaptılar? Vesebu aleyhi. Vesebe ala harfi ceriyle kullanılırsa hangi manaya geliyor? Vesebe atılmak, atlamak manasına geliyor. Vesebe ala atıldı veyahut da karşısına dikildi manasına geliyor. Vesebu aleyhi vesbete raculin vahidin, tek bir adamın atılışı gibi atıldılar ve fekateluhu, ve ne yaptılar? Onu öldürdüler. Yani Habibün Neccar'ı öldürdüler. Velem yekun lehu ehadun yemne'u anhu ezahum, onların eziyetlerini Habibün Neccar'dan engelleyecek hiçbir kişi olmadı. Hiçbir kimse engellemedi. Galet Taberiyyü, Taberi dedi ki vesebu aleyhi, vesebu aleyhi ve fe vati'uhu bi akdamihim. Evet, Taberi bu ayetin bu kısmını şöyle açıklamış. Vesebu aleyhi, yani karşısına dikildiler ve fe vati'u, vati'e yata'u nedir? Ayağı ile çiğnemek manasına geliyor. Fe atıf harfi, vati'uhu bi akdamihim, ayaklarıyla onu çiğnediler. Hatta mate, öldü. Evet. Ve gıyle denildi ki ramuhu rama yermi, ramuhu, onlar onu ne yaptılar? Bir hicareti taşladılar. Habibün Neccar'ı taşladılar. Hatta mate ve öldü. Ölünceye kadar taşladılar. Gıyle duhulül cennete, cennete gir denildi. Habibün Neccar'a cennete gir denildi. Ey felemma mate, Habibün Neccar öldüğü zaman galallahu lehu, Allah ona dedi ki udhulül cennete, cennete gir, ma'aşşuhedail ebrari, evet, Salih olan şehitlerle birlikte cennete gir dedi. Cezaen ala sıdkı imanike, imanın sıdkı, imanının doğruluğuna karşılık bir mükafat olarak cennete gir dedi Cenab-ı Allah. Ve fevzike bir şehadeti ve şehadetle başarılı olman ve şehadet getirmen ve ona karşılık bir mükafat olarak cennete gir dedi. Gale İbn Mesud'in, İbn Mesud dedi ki Abdullah bin Mesud, innehum muhakkak ki onlar, yani Habibün Neccar'ın kavmi, vati'uhu bi erculihim, ricülün çoğulu ercül geliyor. Ayaklarıyla onu ne yaptılar? Çiğnediler. Hatta haracet, hatta ne yaptı? Çıktı. Ne çıktı? Me'a bağırsak demek. Em'a bağırsaklar. Haracet em'auhu min duburihi, evet. Bağırsakları ne yaptı? Arka tarafından çıktı. Ve gâle lehu ve gâlallahu lehu, Allah Teala da bunun üzerine ona dedi ki Habibün Neccar'a, udhulül cennete, cennete gir. Fedehaleha, o da cennete girdi. Fehuve yurzaku fiha, ve cennette rızıklandırılıyor Habibün Neccar. Kad ezheballahu anhu, Allah Teala ondan giderdi. Ezhebe an, giderdi. Neyi giderdi? Sukmet dünya. Sukmun hastalık, hastalık manasına geliyor. Sukmet dünya, dünya hastalığını giderdi ve hüzneha, dünya hüznünü, üzüntüsünü giderdi ve nasabeha ve dünya, nasap da aşağı yukarı hastalık, illet, dünya illetini, hastalığını ondan giderdi. Evet. Böylece Habibün Neccar imanı ve bu putperestlerin, kafirlerin ona yaptığı eziyetler karşılığında cennete nail oldu ve cennete girdi. Cennete girince Gale dedi ki Habibün Neccar, ya leyte kavmi, leyte keşke demek. Ya leyte kavmi, keşke kavmim, yalemune bilselerdi, yalemune bilselerdi, bima gafera li rabbi, Rabbimin beni bağışladığını bilselerdi. Ve cealeni minel mukramin, kendisine ikramda bulunulan kişilerden kıldığını beni bilselerdi. Ey, yani ayetin manası, felemma dehalel cennete, cennete girdiği zaman Habibün Neccar, Ve ayene ma akramahullahu biha li imanihi ve sabrihi. Evet. Ve ayene açıkça gözüyle gördüğünde ma ekramehullahu ellezî ekramehullahu biha, Allah'ın kendisine yaptığı ikramı görünce li imanihi, imanı için, imanı sebebiyle Allah'ın kendisine yaptığı ikramı görünce ve sabrihi ve sabrı neticesinde Allah'ın cennette kendisine yaptığı ikramı ve sabrı görünce temenna, temenni etti. Temenna yetemenna tefeale yetefealu vezninde temenna en ya'leme kavmuhu bihalihi. Evet. Neyi temenni etti? En ya'leme bilmesini kavmuhu kavminin bihalihi. Onun cennetteki durumunu, halini bilmesini temenni etti. Niye böyle bir temennide bulundu? Liyalemu hüsne mealihi. Meal son, sonuç manasına geliyor. Liyalemu kavmi bilsinler. Hüsne mealihi onun güzel sonucunu, akıbetini bilsinler diye. Ey yani ya leytehum keşke onlar yalemune bis sebebi ellezî min eclihi gafera li rabbi zunubi. Rabbimin benim günahlarımı bağışlamasının sebebini onlar bilselerdi. Ve ekremeni biduhuli cennetin naim ve nimet cennetlerine girmekle bana ikramda bulunmasının sebebini onlar bilselerdi. Gale İbn Abbas'in, İbn Abbas dedi ki nasaha kavmehu fi hayati, yani Habibun Neccar hayatı boyunca kavmine nasihat etti ve nasahahum ba'de mematihi, ölümünden sonra da kavmine nasihat etti. Gale Ebu Suudi, Ebu Suud da şöyle demiştir bu ayetle ilgili. Evet. Ve innema temenna, evet, ilme kavmihi bihalihi, evet, halini kavminin bilmesini temenni etti Habibun Neccar. Liyahmilehum zalike, onları bu şekilde taşımak için, yani imana taşımak için, ala iktisabis sevabil vel ecri, sevaba ve ecre nail olmalarını sağlamak için, iman edip de ecir ve sevaba nail olmaları, ecir ve sevabı kazanmalarına vesile olmak için ne yaptı? Böyle dedi. Bir tevbeti anil küfri, nasıl ecir ve sevaba nail olabilirler? Bir tevbeti, tevbe ile, anil küfri, küfürden, inkardan tevbe etmekle, Ve duhul fil iman ve imana girmekle ne yapabilirler? Ecir ve sevaba nail olabilirler. Ceryen ala sünenil evliya fit terahhumi. Evet, burada Habibun Neccar neye bağlı olarak, neye uyarak bunu yaptı? Ceryen ala sünenil evliya, veli, çoğulu evliya geliyor. Velilerin, veli kulların sünnetine uyarak ne yaptı? Böyle bir temennide bulundu kavmi için. Fit terahhumi, zira o veli kullar, Allah'ın dostları ne yaparlar? Alel a'dai, düşmanlarına dahi merhametle yaklaşırlar. Düşmanlarına bile daima onların iyiliğini isterler. Onların küfürden dönüp de, kötülükten, zulümden dönüp de Allah'ın rahmetine kavuşmalarını ne yaparlar? İsterler. Dolayısıyla Habibün Neccar da işte veli kulların bu sünnetine, bu kuralına uyarak ne yaptı? Kavmine öldükten sonra da hayır ve güzellik, iyilik temenni etti, hidayet temenni etti. Evet, herhalde anlaşıldı. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Ve ma enzelna ala kavmihi min ba'dihi min cundin mines sema. Ve ma enzelna, indirmedik. Biz indirmedik. Ala kavmihi, kavminin üzerine indirmedik. Min ba'dihi, ondan sonra, Habibün Neccar'dan sonra, min cundin mines semai, gökyüzünden ordu indirmedik. Hâzâ tahkirun lehum, bu onları hakir görme ve tasgirun li şe'nihim, onların durumunu, şanını küçültme manasındadır. Evet. İnkânet illa sayhaten vahideten, şayet bir sayhayla ne yapabilirdi onlar? Fe izâhum hamidun, ne yapabilirlerdi? Sönmüş ateş gibi olur ve helak olup giderlerdi. Allah Teala dileseydi onları ne yapardı? Sadece bir sayhayla helak edip yok edip giderdi. Ey ma kânet ugubetuhum illa sayhaten vahideten sahabihim. Yani onlara çığlık şeklinde gelen bir sayha şeklinde ne yaparlardı? Cezaları bu şekildeydi. Sahabihim Cibrilü, Cibril ne yapmıştır? O gürültüyü, o sesi çıkartmıştır. Fe izâhum meyyitûne lâ harâke bihim. Dolayısıyla onlar da hiçbir hareke olmadan ölmüşler ve tamamen helak olmuşlar ve yok olmuşlardır. Kad uhmidet enfasuhum, onların nefisleri ne yaptı? Yandı. Hatta saru kennaril hamideti, evet, yanmış ve kül olmuş ateş haline geldiler.
Galel müfessirune, müfessirler şöyle dediler. Ve fil ayeti, ayeti kerimede istihkarun li ihlakihim, onların helaklarını, yok olmalarını bir istihkar vardır, küçümseme vardır. Fe innehum, çünkü onlar ezellu ve ehvenu alallahi min en yursile el melaikete li ihlakihim. Evet, Allah Teala'nın onların üzerine helak edilmeleri için li ihlakihim, Allah'ın onları helak etmesi için melekler göndermekten nedir? Daha zelil bir durumdadırlar. Allah Teala'nın onlara helak etmek için melekler göndermesine de nedir? İhtiyaç yoktur. Ve kad ruviye ennehu lemma kutile Habibun Neccar, rivayet edildiğine göre Habibun Neccar öldürüldüğü zaman ve kad ruviye rivayet edildi ki ennehu, muhakkak ki o, yani Habibun Neccar, lemma kutile Habibun Neccar gadiballahu Teala lehu, dolayısıyla Allah Teala buna kızdı, gadab etti. Feaccele lehumun nikmete, nikme efendim gazap, felaket manalarına geliyor. Evet, Allah Teala accele, acele etti. Accele yuaccilü, accele lehum, onlar için felaketini, azabını ne yaptı? Acele etti. Fe emera Cibril'e, Cibril'e emretti. Fesaha bihim sayhaten vahideten, ve dolayısıyla Cibril Aleyhisselam da bir sayhayla ne yaptı? Sayhayla, gürültüyle onları ne yapmıştır? Helak etmiştir. Fematu ala ahirihim, dolayısıyla onlar da ne yaptılar? Böylece bu Cibril Aleyhisselam'ın sayhasıyla öldüler, helak oldular. Fecaale tariga istisalihim bis sayhati. Evet, böylece Allah Teala onların istisal, istasale, yestasilu, istisal mastardır. Evet, yok etme, kökünü kazıma, söküp atma manasına geliyor. Fecaale tariga istisalihim, onların yok olma, helak olmalarını, köklerinin kazınma yolunu ne yapmıştır Allah Teala? Bir sayhatı, sayhayla yapmıştır. Yani o yüksek gürültüyle, bir anlık gürültüyle onları ne yapmıştır? Allah Teala helak etmiştir. Sümme gâle Teala, sonra Cenab-ı Allah şöyle buyurdu. Gâle Teala, Yüce Allah şöyle buyurdu. Ya hasreten alel ibad. Evet, bu bir deyimdir Arapçada değerli arkadaşlar. Ya hasreten alel ibad, Kullara yazıklar olsun demektir. Yazıklar olsun demektir. Evet. Burada kalalım. İnşallah gelecek dersimizde buradan itibaren devam ederiz.